Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia A B D tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablodan çıkan atları aktaracağım. Birinci koşu şartlı dişi sekiz nolu safkan. Ben de net kazanırda çıktı. Grubun en kaliteli atı atlarından biri olması, son yarışının ikincilikle bitirmiş olması, yaş avantajı bu atı kazanırda gösteriyor. beş buranın e, plase ya da rakip atı olarak söyleyebileceğim safkan oldu. sekizin kazanmasını bekliyorum kendi adıma. beşten de sürpriz bekliyorum. İkinci koşu Maiden'la başlanıyor. Maiden satış koşusu. Burada da favorim yok. Grubun en kaliteli atı, tek yarış dezavantajını taşıyan dört nolu safkan. Yine e, handikap puanlarına göre gittiğimde kaliteli atlardan tabelasız yedi, on, beş gibi safkanları rakip olarak öneririm. Bu yedi ve dört nolu safkanları. Yani biraz at yazılması gerekiyor. Görebildiğim bu. altı yine sürpriz ihtimalli bir safkandır. Ganyanlı gelir altı. Ekürlerden iki, bir ve diğer atlar dokuz, on bir, üç. Yani biraz zor bir grup. Ne olacağını tam kestiremediğim bir grup halinde koşuyorlar. Eğer dörtte arası da var, biraz yarış görmüş olsa bu grubun net kazanırı ve teki olurdu. Ki A G F'de o kadar yüksek değil. O yüzden yanına yedi, beş, on, sürpriz altı gibi atların eklenmesi taraftarıyım. Üçüncü koşu, bu da opsiyonel satış koşusu, şartlı dişi. Bir nolu safkan, bende kilo yaş avantajlı, grubun en kaliteli atı olmasıyla tek olur vaziyette start alıyor. Öneririm yani kuponlara tek olarak da bu safkanı öneririm. A G F beşten yana beşin dört yaşında ve kilo dezavantajı var elli bir buçuk kilo ile. O yüzden geri planda kalıyor. altı yine yaş avantajlı, buranın ganyanlı gelecek sürpriz atı. Tek kullanmıyorsanız altıyı ihmal etmeyiniz derim. beş dokuz sonraki atlar. Dördüncü koşu Maiden dişi beş nolu safkan. Bu Malibu Moon yavruları. Ben takip ettiğim bir aygır, Amerikan aygırlarından başarılı da e, yavrular veriyor bu safkan. beş onlardan e, biri, yavrularından bir tanesi Maiden'da kalmaz zannetmiyorum. Bu tip iyi bir safkansa şayet ki handikap puanı yeterli. Ben de favori koşuyor bu grupta. <coughs> Hani tek denemek isteyen arkadaşlara da öneririm bu safkanı. beş nolu safkanı.
Yine grubun kaliteli atı. Onun da son üç yarışı kötü olan üç mecbur bu atları yazmak zorundayız. Koşarlarsa yukarıdaki at gibi bu grup bu rahat geçerler. Yazılır vaziyette eğer bir tabela gelmiş olsa bu safkandan üçten son yarışında tek öneririm. O yüzden beşe gittim. beş üç iki bir sıralamam bu şekilde. Diğer atlar dokuzda A G F var. sekiz yarışın favorisi. Yani bunların ikisi de iyi kilolara start almıyorlar ama değerlendirmeyi size bırakırım. bir, sekiz, dokuz A G F. Yani görebildiğim bunlar oldu. Beşinci koşu maiden dişi. Burada da on iki nolu safkan. İkincilikler gelmiş. Grubun kaliteli atlarından kazancı olmuş. Maiden'dan çıkacaksa bu safkan çıkacaktır. Öncelikle tek olabilir. Bu başarılı jokeyi Ruben Silveira bu bölgenin e, yarış kazanan jokeylerinden on iki kazanabilir. Grubun en kaliteli atı. Son yarışı tabela. Bir de buranın sürprizini yapar arkadaşlar. Hani yanına at yazmak isteyen arkadaşları biri öneririm. Yeterli görmekteyim. Birinin kazanması normal sonuç. Diğer sonuçlar herhangi bir atın geldiğini çok gördüğüm e, zayıf atların bir araya geldiği grup. kırk sekiz kırk yedi handikaptan sonraki grup. O yüzden diğer atlardan hiçbirini öne, önermeyeceğim. Varsa tuttuğunuz atları ekleyebilirsiniz. Altıncı koşu şartlı mücadele. dört yukarıların şartlı mücadelesinde iki nolu safkan bir, altı ve dokuz. Bunlar yüksek handikap ve kalitede kalan atlar ama son yarışları, son iki yarışları özellikle iyi olmayan safkanlar. dokuz on yaş kilo dezavantajı e, beni direkt ikiye yönlendirdi ki iki bende favori koşuyor. Kazanabilir vaziyette start alıyor. Rakibi de yarışın A G F'si, son yarışını kazanan sekiz nolu safkan olur. iki sekiz sekiz iki beklediğim bir yarış sonucu. Hani iki kazanırsa kendi adına daha iyi olur. En azından plase sürpriz hanesinde. yedi bir altı diğer atlar arkadaşlar. Yeriniz varsa yazılabilir diyebileceğim safkanlar. yedinci ve son koşu satış koşusu gece yarısı sıfır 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 birde koşulacak. Burada dört, yüzde kırk dokuzda dört nolu safkan A G F almış grubun kaliteli atlarından. Hani A G F'sine istinaden de ben de favori koşar, kazanabilir, itiraz etmem. Yüksek kalitede, yüksek handikapta bir safkan.
dört tek olabilir vaziyette start oluyor. Eksik koşarsa iki nolu safkana dikkat edin. ikiden iyi bir yarış gelebilir. dokuz ve altı da buranın ganyanı gelecek sürpriz atları. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara bu şekilde önereyim. dört, iki, dokuz, altı çok at yazan arkadaşlara. Diğer atlar A G F alan bir, üç bunlar e, olmaz demem. Yani yeriniz varsa işaretleyebilirsiniz. E, varsa diğer tuttuğumuz atlarda. Bu kadar da umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.